Herkese merhaba arkadaşlar, Melek Hoca ben. Bu videoda size bireyin iç dünyasını esas alan sanatçılardan ve eserlerden bahsedeceğim. Bireyin iç dünyasını derken yani psikanaliz yöntemle işte onun bilinçaltını, iç gerçekliğini, bireyin iç dünyasına ait duyguları, bunalımları, sıkıntıları, hayalleri vesaire, kısaca bizim içimizi anlatan eserler, psikolojik tahlillere yer vermişlerdir. Psikanaliz yöntemini edebiyatımıza getirmişler ve sanatsal bir dil kullanmışlardır. O zaman daha önceki videoda anlattığım toplumsal gerçekçilerle yakından uzaktan alakaları yok. Toplumsal gerçekçilerde toplumun dertlerine çare arama ya da dertlerine bir ses olma amacı vardı. Ama burada öyle bir amaç yok. Burada görmüş olduğunuz gibi tamamen bireysel bir edebiyat. Daha çok bizim iç dünyamıza ait duygularımızı anlatan sanatçılardan bahsediyorum. Tabii ki Peyami Safa ile başlayacağım. Bireyin iç dünyasını esas alan eserler ve sanatçılardan ilk sırada Peyami Safa'nın anlatılması gerekiyor arkadaşlar. Peyami Safa bu edebiyatımız için çok önemli bir şahsiyet. Maddi sıkıntılar yüzünden okuyamamış, kendi çabalarıyla bir yere gelmiş. Hiç eğitim almadan sadece kendisini eğiterek Türkçeyi en iyi kullanan yazar ve ansiklopedik bilgilere sahip yazar unvanını almıştır. Çok enteresan değil mi? Biz şu an günümüzdeki çocuklar özel okula gidiyor. Yetmiyor dershaneye gidiyor. Yetmiyor özel okula gidiyor. Ama yine de ansiklopedik bilgilere sahip yazar olamıyoruz. Yani o zamanlarla bu zamanlar arasında dağlar kadar fark var. Bakın o zamanlar işte özel okuldur, özel derstir, dershanedir, böyle şeyler yok yani. İnsanlar kendi kendilerini geliştirebiliyorlar. Birçok okumuş insana taş çıkartır. Türkçeyi en iyi kullanan yazardır Peyami Safa. Tabii maddi sıkıntılar yüzünden de birçok hastalık geçirmiş. Bu hastalıkları çabuk da atlatamamıştır doğal olarak yine maddi sıkıntılardan. Sürekli bir hastalık vardır. Kemik hastalığı da var kendisinde zaten. O yüzden her eserinde mutlaka bir hasta çocuk, hasta kadın, hasta adam vardır arkadaşlar. Peyami Safa psikolojik roman türünde önde gelen yazarlarımızdandır. Defalarca da sorulmuştur arkadaşlar. Bir ara sırf para kazanmak için sanatsal olmayan romanlar yazmıştır. Şöyle düşünün. Şimdi reytingi yüksek mesela Aşk-ı Memnu. Eğer Aşk-ı Memnu romanı gibi dizi haline getirilseydi tutar mıydı? Tutmazdı. Onu bir ne yapmamız gerekiyordu? Reytingi yüksek bir konuma getirmemiz gerekiyordu. Peyami Safa da reytingi yüksek, işte ekonomik endişelerden sırf para kazanmak için Yazdığı eserlerde kendi ismini kullanmamış, Server Bedi, annesinin adı olan Server Bedi takma adını kullanmıştır. Bu romanlarda polisiye romanlar, Cingöz Recai kahramanın adı kaleme almıştır arkadaşlar. Türk Edebiyatı'nın mistik yazarlarından mistik şairimiz kimdi? Necip Fazıl Kısakürek. 9. Harbiye Koğuşu Türk Edebiyatı'nın ilk otobiyografik romanı seçilmiştir. Çünkü orada kendi hayatından bir kesit vardır. Hocam hangi eserlerini bilelim? Tabii ki 9. Harbiye Koğuşu bilinecek. Fatih Harbiye daha önce soruldu. Matmazel Noralyo'nun koltuğu soruldu. Bir Tereddüdün romanı Yalnızız. Bunlar %100 bilinecek arkadaşlar. Peyami Safa'nın %100 bilinmesi gereken eserleri. Geldik Ahmet Hamdi Tanpınar. Çok haz ettiğim bir sanatçı değil çünkü dili çok ağır. Biliyorsunuz öz Türkçe seviyorum ben. Arapça, Farsça sıkıştırılmış kelimeler hoşuma gitmiyor. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın dili çok ağır gençler. Eserlerinde şu üç tema kavram çok önemli. Rüya, bilinçaltı, zaman. Ahmet Hamdi Tanpınar'ı sorarsa bu üç kelimeyi mutlaka sorar. Şiirlerinde sembolizmden etkilenmiştir. Öz şiir anlayışını anlatırken bahsetmiştim Ahmet Hamdi Tanpınar'dan. Romancılarda anlatacağım demiştim, hatırlayın. Daha önce denemelerinden 5 şehir soruldu. Burada 5 şehir var arkadaşlar. Hangisi bu 5 şehrin içinde değildir diye sordu. İstanbul, Bursa, Ankara, Konya, Erzurum 5 şehir denemelerinde geçen şehirlerdir. Romanlarından Huzur, Saatleri Ayarlama Enstitüsü, Sahnenin Dışındakiler, Mahur Beste ve Ay'daki Kadın sorulma ihtimali çok yüksek. Öykülerinden Abdullah Efendi'nin Rüyalarıyla Yaz Yağmuru'nun sorulma ihtimali yüksek. Edebiyat tarihi çalışmalarından 19. asır Türk Edebiyatı tarihi şu an gözümün önünde. Allah kahretmesin o kitabı. Üniversitede çok beni geren bir kitaptı. Evet, Ahmet Hamdi Tanpınar da bireyin iç dünyasını esas alan sanatçılardan, aynı zamanda şiir türünü sorarsa da öz şiir anlayışını savunanlardan. Evet, Tarık Buğra Kurtuluş Savaşı'nı anlattığı Küçük Ağa eserinden dolayı toplumcu zanneden öğrenciler var ama ona hayır, toplumcu değil, Kurtuluş Savaşı'nı anlatıyor diye toplumcu olacak diye bir kural yok arkadaşlar. Küçük Ağa, Küçük Ağa Ankara'da bakın seri roman yazmış ardarda. Osmancık, İbiş'in Rüyası, Firavun İmamı. Hikayelerinden yarın diye bir şey yoktur. Aklımızda tutulması gerekir. Yine gördüğünüz gibi uzun uzadıya bu sanatçıları anlatmaya gerek yok. Nokta atışı yapıyorum, siz seviyorsunuz ya nokta atışları. Hocam illa nokta atışı, nokta atışı. İşte birkaç özellik. Mesela Peyami Safa için ne dedim?
Ansiklopedik bilgilere sahip yazar unvanını almıştır dedim. 9. Erciye Koğuş Türk Edebiyatı'nın ilk otobiyografik romanıdır dedim. Tarık Buğra için böyle bir ilk yok. O yüzden eser verip geçiyorum. Oktay Akbal için böyle bir ilk yok. Eser verip geçeceğim. Oktay Akbal'da neyi bilelim? Önce ekmekler bozulduğu bilelim. Onun dışında bilmemiz gereken bir eseri yok. Geldik Selim İleri'ye. 2015 ya da 2016 idi yanlış hatırlamıyorsam. Selim İleri'nin bir kanalda yapmış olduğu bir program vardı arkadaşlar ve o dönem çok meşhurdu. O programıyla beraber soruldu. Cumartesi Yalnızlığı programının ismi. Tekrar sorulmaz mı? Sorulabilir. Hikayelerinden Pastırma Yazığı, Cumartesi Yalnızlığı'nı bilelim arkadaşlar. Romanlarından %100 şunu bilmeniz gerekiyor diyeceğim bir şey yok. Ah, %100 istiyorsunuz ya, Mustafa Kutlu ismi bir yerden hatırlayacak mısınız acaba? İlk okullar tatil olduğunda virüsten dolayı Sağlık Bakanımız dedi ki çocuklar kitap okuyun dedi. Ve yazarlardan Mustafa Kutlu'nun ismini verdi. Mustafa Kutlu okuyun dedi ve ben çok şaşırdım. Şaşırmamın sebebini şu an burada açıklayamayacağım. Nasıl olur dedim ya, Sağlık Bakanı nasıl Mustafa Kutlu'yu dedim insanlara önerir. İnternete girdiğimde ne demek istediğimi anlayacaksınız arkadaşlar. Mustafa Kutlu hikayelerinden Ortadaki Adam, Yoksulluk İçimizde, Hüzün ve Tesadüfü ve Tufandan Önce'yi bilmemiz yeterli. Yani Mustafa Kutlu'nun sorulma ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Geldik geçmişiyle yaşayan bir sanatçımıza, Samiha Ayverdi. Arkadaşlar bu kadın sanatçımız bakın ne istiyor. Osmanlı'ya geri dönmek istiyor. Osmanlı'daki şeyh, tekke, tarikat, cami, cemaat gibi dinsel ögeleri çok fazla kullanıyor ve onlara bir hayranlığı var. Geçmişle şimdi arasında bir çatışma yaşıyor arkadaşlar eserlerinde ve kendi hayatına bence sorulma ihtimali çok yüksek. Romanlarından Batmayan Gün, Mabette Bir Gece, İbrahim Efendi Konağı mutlaka bilinmesi gereken eserlerden. Samiha Ayverdi ile Mustafa Kutlu'ya yıldız atın derim ben. Evet, bir Abdülhak Şinasi Hisar, soyadından tut yalı manyağı. Abdülhak Şinasi Hisar'da şöyle bir hava var arkadaşlar. Bihter'le annesi gibi işte abiyelerimizi giyelim. İşte ya da rapte şambarımızı giyelim. Elimize şarap kadehimizi alalım. Boğaz'ı izlerken arkadaşlarımız gelsin. Ha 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 ki ki ki. İşte saçma sapan şeylerden bahsedelim. Çalsın sazlar, oynasın kızlar, meşk edelim, aşk edelim. Öyle bir sanatçımız Abdülhak Şinasi Hisar, soyadından aklınıza kalsın Hisar. Onun geçmişe özlemi Yalı özlemi, Boğaziçi özlemi, bu zengin hayat romanlarına bakar mısınız? Fehim Bey ve Biz, Çamlıca'daki Eniştemiz. Boğaziçi mehtapları, Boğaziçi yalıları, geçmiş zaman köşkleri sorulma ihtimali yüksek ve daha önce soruldu arkadaşlar. Memduh Şevket Esendal, Çehov tarzı öykücülüğün Türk Edebiyatı'ndaki ilk temsilcisi, ikinci temsilcisi kim? Sait Faik Abasıyanık. Sait Faik deyince aklıma hep o kız geliyor. Sait Faik'in Abasıyanık kitabı hatırlıyor musunuz? Memduh Şevket Esendal, dünyada 3 tür öykü var biliyorsunuz. Maupassant tarzı, Çehov tarzı ve modern öykücülük vardı. Çehov tarzının temsilcisi işte Rus yazar Çehov'un Durum ve Kesit Öyküsü diğer adıyla. Bizim Türk Edebiyatı'ndaki temsilcimiz Memduh Şevket Esendal'la Sait Faik Abasıyanık. Sait Faik Abasıyanık'ı postmoderncilerin içinde anlatacağım gençler. Maupassant tarzı Ömer Seyfettin'le Sabahattin Ali'ydi, hatırlayın. Edebiyatsız edebiyat yapmaktan yana Memduh Şevket. Geçen yıl soruldu, hatırlayın. Romanıyla, Ayaşlı ve Kiracılarıyla. Öyküsüyle sorulabilir. Otlakçı Mendil Altında, Hava Parası sorulma ihtimali çok yüksek. Arkadaşlar kimleri anlattım size? Bireyin iç dünyasını esas alan sanatçıları anlattım. Bakın 10 dakikada bu kadar bilmeniz yeterli. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Eskişehir'den sevgiler, selamlar. Hoşça kalın.